Toros Dağları'na yağan karların ve etraftaki gözlerden, gözelerden gelen suyun Sebil oradan Çopur'dan itibaren kayaların arasından akarak bir yerde Deliçay'la birleşip Mersin'de denize dökülüyor. Parmakkurdu'nda bu videodaki olduğu yerde yer yer vadi 100 metre, bazı yerlerde 50 metre kanyonlar oluşturmuş. Videoda gördüğünüz bir yerde su giriyor kayaların altında battı çıktı olarak. Bir 400 metre kapalı kaya altında gidiyor. Tekrar su üstüne çıkıyor, yani yer üstüne. Arkasından tekrar 2 kilometre gibi bir mesafeyle devam ediyor. Bilhassa mağara ve su, vadi ve kanyon sporu yapan insanlar için ilginç bir yer olur. Kütle.
50 ton.
50 ton, evet. Bir kamyonun kasasından fazla doldurur ya. Ya.
Fazladır. Yani bana zarar var, elektrik taşı.
Evet. Ali abim bahçeye suyu şu gördüğümüz dere yatağından ta yukarıdan pınarından almış. Kendi debisiyle, evet, cazibesiyle çok güzel bir şekilde yaz ayı boyunca hiçbir sıkıntı çekmeden sulayabiliyor.
Cazibeli.
Allah'ın bize verdiği nimetler ne kadar güzel bak. Su bir yerde kayanın altına iniyor, battı çıktı olarak 400 metre gidiyor kapalı. Oradan çıkıyor.
Mersin'in doğası da bu.
Belli bir mesafe sonra 2 kilometre daha yine kayaların altından battı çıktı olarak gidiyor. Çok ilginç bir yer.